Allah büyük kızım. İnşallah bulurlar Bahar'ı.
Anneciğim sen iyi misin?
Oğlumun iş yerinden kovulmak çok ağrıma gitti be kızım.
Anneciğim sen üzülme. Ya abim öğrendiğinde telafi eder. Ya bak gör baş köşeye oturtur o bizi. Bizi kovan kızdan da özür dilemesini ister. Sen hiç merak etme. O dersini verir.
Allah'tan o delikanlı geldi de kıza dersini verdi. Bir görsen nasıl temiz yüzlü, kibar. Ay, kaldı mı bu zamanda böyleleri be kızım? Büyüklerine hürmet eden.
Anneciğim sen içeri gir. Ben arkadaşımla konuşup geleceğim, tamam mı?
Tamam da soğukta üşütme mi kızım?
Tamam merak etme. Efendim Ozan.
Peri, ne yaptınız? İşiniz bitti mi annenle?
Ya evet şimdi bitti, arayamadım seni, kusura bakma.
Olsun, önemli değil.
Nasılsın?
Kötü. Bir şeyler yapalım mı, ne dersin? Ben sahildeyim. Sen de gel buraya istersen. Konuşur karar veririz.
Tamam olur gelirim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ozan, beni endişelendiriyorsun. Lütfen ama lütfen bir delilik yapma. Ne Ömer'e ne de İpek'e bir şey söylemeyeceksin. Ben her şeyi uygun bir yolla anlatacağım, tamam mı?
Selam.
Selam.
Deniz kenarında buluşmak isteyeceğin hiç aklıma gelmezdi biliyor musun?
Biraz hava almak istedim.
Ne oldu Ozan? Anlat hadi. Ya ben seni daha önce hiç böyle görmedim.
Nasıl görmedin?
Ya böyle işte. Suskun, yüzü asık. Benim bildiğim Ozan daima neşeli, şakacı, gülen biri. Evde işler karışık diyordun.
Evet. Birine çok sinirlendim.
Ozan kime sinirlendin bu kadar?
İpek ablamın eski kocası. Tabii sen İpek ablamı tanımıyorsun. Yani tanısan çok seversin. Adam birden ortaya çıktı. Yani resmen musallat oldu hayatımıza. İpek ablam evlenecekken nikaha bastı. Babam onun yüzünden neredeyse kalp krizi geçiriyordu Peri. Sonra da İpek ablamı zorla yanında tuttuğunu öğrendim.
Ya Ozan ne demek zorla yanında tutuyormuş? Ya bir kadını zorla yanında tutmak ne demek? Her gün haberlerde görüyoruz işte. Ya zengin fakir fark etmiyor ki. Eski eşlerini tehdit edenler, eziyet edenler. Ya Allah korusun öldürenler.
Ama sonra en kötüsünü öğrendim.
Neyi öğrendin Ozan?
Bütün sevdiklerime zarar verdiğini. Mahvedeceğim o adamı Peri. Mahvedeceğim.
Ozan bak önce sakin ol tamam mı? Sakın kötü bir şey yapma.
Nerede kaldı bunlar ya? Halil de iyi izledi kapattı. Biz burada ne haldeyiz hiç düşünen yok.